Anne ilk kampın için ne düşünüyorsun?
Ne bileyim, düşünüyorum ki bu şeyin içine nasıl duracağım.
Lan yok bir şey.
Ağzına.
Anne vallahi bir şey.
O tarafa gitme.
Aşkım orayı, şu sarı alan tehlikeli bence. Şurası bence iyi.
Gitme dedi sana adam ya.
Ha burası tehlike, burası tehlike.
Sana buranın sahibi gitme diyor ya.
Okuyayım bir yere götürdü bizi, kurban olayım bizim dereye. İş yok, işsiz bir yere. Dedim ki ben buraya durmam şimdi, başka yere. Bu dereye balık yok. Çay topluya topluya, belim oldu kukarı.
Çay toplaya toplaya belim oldu kukarı.
Hadi gel gittik mi, alacağız paraları.
Fabrikaya gittik mi alacağız paraları.
Süreceğiz sefaları.
Merhaba ağaçlar, merhaba kuşlar. Ben geldim Güneş, kampa geldim.
Karıcığım 14 Şubat. 14 Şubat sevgililer günümüz kutlu olsun karıcığım. Gerçi bizim sevgililer günümüz değil de.
Aşkım, yıl dönümümüz kutlu olsun.
<laughs> Yıl dönümü.
İşte Kemal'dan alma benden verme, sevgili gününüz kutlu olsun.
Anne bunlar senin ama.
Bana bugün bizim yıl dönümümüz.
Kızım, çiçeklerimiz.
Sevgililer günü. Böyle oldu.
Nerede gidiyor köye, ormanın içine gidiyor.
Ha, biz nerelere gittik kız?
Dedim da ki yanlış olacak.
Kız nerelere gittik kız? Vallahi nerelere gittik ha?
İleri gitme de.
Döndü.
BMC ha? BMC ha?
Nasıl döndü anne?
Bence BMC ona göre.
Nereye götürdün bizi?
Anam ben görüntülü mü aradım seni? <laughs> Ay yanlış aradım ya. Sohbet ediyorduk biz, pardon. <laughs> Hadi görüşürüz. Adamı görüntülü aramışız ya. <laughs>
Okuyayım bir yere götürdü bizi, kurban olayım bizim dereye. İş yok, işsiz bir yere. Dedim ki ben buraya durmam şimdi, başka yere. Şimdi nereye gidiyor?
Kamp alanı.
Kamp alanına gidiyoruz.
Ha?
Yok yok, şimdi gidiyoruz başka yere, başka yere. Götürdü bizi bir işsiz bir yere bulacaklar içi dışı kalırsa bu işsiz yere korkmaz mıydılar ha? Ben dedim ben buraya durmam, ben buraya niye geldim ha?
Geziyoruz.
Ha bu bir yere de kamp yerine de.
Çatalca, Çatalca.
Çatalca'nın bir işsiz yerlerine.
Sessiz sessiz çocuk uyuyor.
Denizle göl arası.
Şimdi gidiyoruz başka yere. Hava köye mi dur? Sen yalnız mısın? Balıklar nasıl kesti? İçi dışarıya nasıl kalıyorsunuz?
Bu var ya bir yer kaldığımız yeri biliyorsun kalp krizi geçiriyor.
Ha.
Nasıl kalıyorsunuz? İçi de manyak buldunuz birbirini.
Ha.
Bir akıllı biri böyle yerlere kalmaz.
Aa, beğenmedim.
He?
Doğayı ya.
Ben bilsem hiç tövbe gelmezdim. Olur abla bir işikli bir yer, bir şey. Ormanın içine, aynanın başı da ışıklıdır. Vallahi billahi. Ben de bileyim oradan inecek merkez bir yere de. Adam aray kapıyı.
Geldiğimiz yolu biraz geri döneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Adam aray kapıyı. Gel baban geliyor.
Merhaba Nota. Anacığım.
Hı?
İlk kamp alanı nasıl?
Kamp alanı böyle olur öyle Allah'ın şey ettiği dağlara gidilmez. Odun patladı oraya. Hiç ins yok, cins yok, bir şey yok.
Annemin ilk kampı.
Uy, hele de başım uyuşmuş.
Anne çiçeklerimizi koysana tezgahın üstüne.
Sen de çiçeğin derdin.
Ama kocam bana kaç ayın üstüne çiçek aldı.
Anneciğim burada bir şey yok. Bu tuvalet bak. Aynen anacığım bak bu tuvalet.
Bokum aldın gidiyorsun.
Ha, gidiyorum.
He bak.
Ya 4 numarayı kapatmayalım olur mu?
Ha, elindeki bok muydu?
He.
Hiç. Bak ya bu Bok aldım ciddi. Ay içerler içerler. Ben kusmamış rahat edemem.
Ben dışarıda.
Bakın kaldı bunun içinde ben zehirlenirim bu akşam.
<laughs> Yok yok çıkar o şimdi.
Ben de kamp mamp değil.
Anne saçmalama ya.
Bu emicesten şelika korkay.
Oğlum nasıl köpek yoktu lan burada, her yerde köpek yok.
Bok vurursun başına da çöp olur.
Anne lotoya dikkat edin sanki. Kapıları kapatın.
Abi nasıl kapatacağım bu?
Ha, onu ben kapatırım. Sen dış kapıyı Kemal kapat.
Hakaret kimin bile. Çok uçurdum.
Yemeği içecek. O yetti. Köpekler görse böyle havlayacaklar.
Güneş, güneşim. Merhaba doğa. Merhaba ağaçlar, merhaba kuşlar. Ben geldim Güneş, kampa geldim. Köpek, köpek kardeş. Merhaba. Hadi üstümüzü giyinelim Güneş.
<laughs>
Üstümüzü giyinelim.
Sabah neşesi. Sabah neşesi. Sabah neşesi. Nota Bey, keyfiniz yerinizde galiba. Ne yapıyorsun oğlum? Tipe bak. Nota. Dışarıda ne var? Köpekleri izliyorsun tabii. Değil mi oğlum?
Kızım. Kızım. Güzelim. Güneşim. Güneş.
Aa, düştü.
Ah. Ah.
Hadi onlar yemek gidiyor. Heh. Dur, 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 dur. Ben girip olacağım, gördün mü bağlanmış.
Vereyim sana Gripex.
Güzel duruyordu da bak ensebisi. Atıt matıt çidi cumada şişmiş.
Hadi vereyim sana.
Sen var ya koala. Ben kaçayım sen koala. Sen kaç ben koalayım. Koala mısın sen?
Dibinden delik yok mu ha? Sokaktan çubuk.
Aşkım, seni seviyorum ben de.
Evet. Ben seni seviyorum.
Canım benim, çok güzel.
Evet.
Güneş. Anne. Nasılıydı ilk kampın?
Ne yapalım be?
Doğru de hadi ya, doğru.
İlk kapta biz alışmıştık da böyle yeşiller size geliyor şey.
Ben nerede doğdum büyüdüm?
Lüks.
Biz nerede doğduk?
Doğdum bir de hoş abi girmemiştin derelere merelere.
Bizi 2 yıldır takip eden bir takipçimizle denk geldik. Böyle tatlı bir çikolata bıraktı bize. Teşekkür ederiz. İleride çadırda kamptalar. Birazdan uğrarız değil mi hayatım?
Evet. Ha, hepsi farklı.
<laughs> Hepsi farklı bak bak.
Aa, ne güzel.
Dur.
Bak diğerine bakayım. Bak diğeri de farklı.
<laughs>
Diğeri o da farklı. Hepsinde bir hayvan var. Çok güzel.
Nasıl manzara kızım? Manzara nasıl kızım? Ha?
Yine
Hadi, hadi bakayım şu ellere.
ya.
Gördün mü?
Anne arka tepsi oldu.
Nasıl oldu? Hani hiç yok.
Ben bak, ben atlamayı sana öğreteceğim.
Ya sen bana oradan at eşyaları at. Tamam da.
Düş böyle suya ne saracak bak telefon düşse.
Kız düşeceksin ama.
Allah.
Telefonum da beni çek, atlamayı.
Çağla vuracak suyun üstüne ama bot giyiyor ya bir şey olmaz.
Hayır. Hayır, hayır sizle konuştu, o da çekmeciydi de telefon çekmiyor.
Yağmur yağıyor yağıyor.
Güneşin battaniyeliğinin bir tane çıkar köpekleri.
Hangisini aldın?
Hadi battaniye de ıslanacak da.
Ama ıslanırlar ki daha kötü olur.
Daha şey olacak ya.
Daha kötü olur ki. Olmaz mı daha kötü?
Sonra bir dahakine nasıl oturmayı bilecek ki?
Şimdi esiyor.